Sabah sabah içime bir tatsızlık girdi. Ama olsun ya olsun. Sizin için her şey değer. Hepinize selam arkadaşlar. Ben BilgeHan. Bugün sizlerle beraber Redball'un sekizinci bölümü lan. Redball oyunlarının yani. Yine elimde dört tane uçmuş. Neyse. Yine elimde dört tane olacak şekilde paketler var. Bam. Bam. Bu arada arkadaşlar oyun sarıyor. Evet sarıyor. Ee, bu arada bugün kaç tane? Bu üçüncü video. Bugün üçüncü videosu. Daha arkadaşlar sabah sekizde uyandım. Ve sizce ne yaptım? Elimi yüzümü yıkamadan dedim ki benim kardeşlerime video yetiştirmezsem benim de adım BilgeHan değil lan. Mahmut. <laughs> Allah'ım neyse. Elması kaçırdım. Bunu ne yiyeceğim dostum? <laughs> Abicim öyle demesi aşırı komik olmuyor mu? Bak mesela. Ya baba ne yiyeceğim dostum? Böyle bir de vuruyor ya. Çok komik oluyor. Neyse. Bugün bayağı bir altın toplayalım da şu kareleri de gebertelim. Yani jobları kaçırıyor. Neyse. Bam. Sen bana job vurmadan ben sana vurdum. Bam kardeşim, bam kardeşim. Ba ya. Baba ne yiyeceğim dostum? Böyle böyle yaparak sinirlenmemi aşıyorum. Neden? Ee, çünkü komik. Ba Baba ne yiyeceğim dostum? Neyse. Oh. Redball serileri bu arada aşırı şey. Aşırı güzel. Yani ama Redball üç ile Redball dört bittiğinde üzülmeyin. Dokunmatiği çalışmıyor dostum. Şey e, daha yüklemediğim bir sürü çakmasız çakmalı, yani yerli pazarı gibi Redball şeyleri var. Çok fazla Redball oyunu var arkadaşlar. Yani ne bileyim. Arkadaşlar Subway Surfers serimiz vardı ya. <laughs> Artık o yok. Artık Redball var. Hmm.
Ding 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 bakayım nesi bu? Ale ale ale. Wanna manik tu paskupanye, they wanna paskupanye. Ben ne diyorum lan? Allah'ım. Neyse. Şimdi abicim tamam, taklan da attın, onu da yaptın, tamam tamam lan. Önümüze boss çıksa yemin ediyorum daha az sinirlenirim. Lan bu ne, önümüze hayvan gibi engel koyuyorsunuz. Boss mu geliyor? Yok, gelmiyormuş. Ama şimdi gelir. Değil mi? Gelmedi. Şimdi gelmezse. Oğlum gel artık. Lan boss gel gel. Boss benden gına alıyor. Allah'ım ya Rabbim. Bam. Olamani paskupagne, we wanna paskupanye, let's have malbul. Alle alle alle. Allah'ım. Ölme artık, geberme lan Redball. Bu ne, bu ne biçim Redball? Yani ben bilmem ama yine tatlı gözüküyor. Oğlum senin hem ayağın var mı ki öyle bir şeyler yapabiliyorsun? Daha oyuna dün başladım arkadaşlar ama çok sardı beni. Hem şey böyle düşmanlarını öldürebiliyorsun. Mesela şey Subway Surfers'ta öyle değil. Seni bir tane güvenlik kovalıyor mesela. Güvenliğim ben mesela tokat atamıyorum <laughs> güvenliğe. Çok eğlenceli oluyor. Hem de bir yere çarptın mı güvenlik hemen böyle yanına ışınlanıyor. E yok. Şimdi takipçiler diyecek ki ulan o bildiğin zaten oyun oyun. E tamam. Oyunsa normal. <laughs> Ben de ne diyorsam Minecraft'ın da ağaçı kırdık mı şey düşmüyor. Ben burada konuşuyorum. Aa, iki kat mı aldık? Hayır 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 hayır. Babaannenizi yiyeceğim dostum. Ah, dört paket. Şimdi açalım. What? Bakalım. Etiket. Etiket güzelmiş. Ah, bu bitti. Oğlum sen niye üzgünsün? Al. Tamam arkadaşlar. Burada bitirelim. Çünkü daha bir sürü video yapacağım. Hadi bay.